Evet. Yeniden şov dünyasındayız. <laughs> Şov değil tabii ki de arkadaşlar da yani birazcık hani mikrofon takınca insan moda giriyor. Evet. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gördüğünüz gibi kağıtlarımı tütsülüyorum, temizliyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ne yapacağız? Bugün Burçlar serisine başladım tekrardan. Artık ne kadar sürer bilmiyorum. Hepsini bu sefer koydum. Yok seçip de şey yapıyormuşum da vesaire vesaire. Ne önemi var arkadaşlar? 100 tane kart var. Kompakt olsun diye seçiyorum. Yani düşünsenize hepsinin içerisindeki hikayeyi açıp okuduğumu falan ne söyleyebilirim diye düşündüğümü, mümkünatı yok böyle bir şeyin. Yani en azından benim açımdan yok arkadaşlar. O konuda rahat olabilirsiniz. Şimdi enerjinize bakacağız. Burada benim kehanet kartlara bakacağız arkadaşlar. Benim mesaj kartlarım aslında sizin birazcık şurayı birazcık yönetecek bu kart arkadaşlar. Onun dışında konuşma kartımız var. Sevdiğiniz kişiden mesaj olacak o da arkadaşlar. Kalanı bizim için yakın zamandaki süreci yönetmedeki tavsiyelerimiz olacak. Evet arkadaşlar, yani şu kalanı tavsiye gibi düşünebiliriz. Şurada bir enerjinize bakacağız. Bir modunuza bakacağız. Belki gerekirse tarot da çekeriz. Yani tarot kartımız var zaten. Onları koymadım buraya. Hani kafamızda soru işareti olursa o şekilde bakarız. Fakat Lenormand yok bugün burada. Evet arkadaşlar, yakın zamana bakacağız. Yakın zamanda bu ay üzerinde bile düşünebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Fakat ben şimdi ay ay alıştırmak istemiyorum sizi, çünkü kendime pek güvenemiyorum bu konuda. Onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar.
Şöyle bir tütsüyle ben de temizleniyorum. Enerjimi temizliyorum. <laughs> Bu şey arkadaşlar, tütsümü göstereyim. Şunu yakıyorum bugün. Evet arkadaşlar, bunu Japon pazarından aldım. Japon pazarından aldım dediğime bakmayın. Ucuz falan da değil yani. Evet arkadaşlar, yeşil elma. Fresh fresh kokuyor. Seviyorum bu kokuyu. Evet. Ne işe yarıyormuş? Dur bakalım. Sağlık, mutluluk, evet, iç denge arkadaşlar. Sağlık, mutluluk, iç denge. Bu tütsümüz buna yarıyormuş. Doğal tütsü de var açıkçası. Doğal tütsülerim de var. Hani daha şey doğal. Uzun süre şey yapmıyor. Böyle uzun uzun dumanlamıyor etrafı. Evet, bu şekilde arkadaşlar. O zaman başlayalım. Merhaba yay burçları. Sizinle devam ediyoruz. Kusura bakmayın, sizi bayağı beklettim. Anca oturabildim başına. Enerjimi de toplamam gerekiyordu açıkçası biraz. Sağlıklı enerjiyle yapmak lazım. Öyle sürekli makine gibi yapılmaz bu iş. Evet. Şimdi yani beklediğiniz için ben size iki tane ekstra seçeceğim. Bir tanesi harflerim. Böyle aklınızdaki kişinin harflerine bakalım. Yüzük kutusunu ne hale getirin, bakar mısınız? <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Evet, karıştırmıştım zaten. Size seçiyorum bakalım. Aklınızdaki kişinin harflerinde, yani isimdeki ve soy isimdeki harfler ne olabilir diye bakacağım. R, Rize'nin R'si. T, Trabzon'un T'si. Ay, bir Trabzon'a gidemedim ben. E, Edirne'nin E'si. Ve Ceyhan'ın C'si. Son olarak Y. Yozgat'ın Y'si arkadaşlar. Size ekstra böyle gönlünüzü almak için yapıyorum bunu. <laughs> Evet. Şimdi bir tane kart seçeceğim ama kartta iyi de var, kötü de var. Vallahi bak şimdiden söyleyeyim. Ondan sonra niye seçtin demeyin bana. Seçiciyim. <laughs> İçimden öyle geldi. Bakalım yay burçları için aklındaki kişi, bu arada bu kartlar benim el emeğim. Tamamen her şey bana ait. İçindeki mesajları ben yazdım vesaire. Dışını ben ayarladım, boyadım. Cilaladım iki tarafını da. Hoşuma gidiyor böyle şeyler. Siz de böyle hobilerle uğraşabilirsiniz.
Evet, seçiyorum yay burcu. Hazır mısınız? Bakalım. Allah. Ne çıkacak acaba? Şlaps. Ten uyumu çıktı. Wow. Demek ten uyumu. Güzel. Gayet güzel. Harika. Evet, o zaman başlıyoruz yaylar. Bu bir böyle açılıştı. Güzel bir açılış oldu bence. Ne dersiniz? Yorumlara beğendiyseniz yazın yani. Bilemedim. Aa, mumları yakmadık. Mumlarınızı da yakalım. Gündüz uyudum. Gece ayaktayım. Uyuyup kalmışım ya. Evet, yay burçları, şöyle şunları çekeyim de kartlarım yanmasın. Geçen sefer biliyorsunuz Oyşezenleri yaktık. İkizler burcuydu galiba. Evet, yay burcunun enerjisine bakıyoruz. Bakalım yay burçları nasıl hissediyor. Hemen çekip çekip yükleyeceğim. Artık bu daha fazla beklemenizi istemiyorum. Beğeni sayınız çok az bu arada. Lütfen beğenileri arttıralım arkadaşlar. Kötü şeyler söylemiyorum yahu. Yin Yang çıktı. Burada da ten uyumu çıkmıştı. Yani bunlar biraz haberci gibi. Ne dersiniz akışla ilgili? Evet, bir konuda uyum yaşıyorsunuz. Belki de birçok konuda. Yani genel manada bir denge içerisindesiniz. Bu dişil eril enerjinizin dengelendiği anlamına da gelir. Dengeli bir şekilde olduğunu, en azından şu süreçte öyle olduğu anlamına da gelir. Fakat bunun ters manasını şöyle de düşünürsek, şöyle çıkmadı ama bize zaten öyle çıkmaması için ben hepsini düzelttim. Çünkü kafam karışıyor benim. Fakat bunun ters manasını da düşünürsek, dişil eril enerjinizle ilgili bir dengelenme problemi de yaşıyor olabilirsiniz. Burada akışa bakacağız zaten. O ortaya çıkacak arkadaşlar. Ama bu hayatınızdaki kişiyle de çok güzel bir şekilde uyum yakaladığınızın, birbirinizi bir nevi tamamladığınızın göstergesi olabilir. Mikrofon, evet, tamam. Arada kontrol ediyorum. Çek çek çek. <laughs> Evet. Benim kartlarım size ne diyecek? Benim tasarımım olan yine sınırlı sayıda. Almak isteyen bana ulaşabilir. Ben de link atarım size yani. Yani sınırlı sayıda ve el emeği olduğu için normal destelere göre biraz pahalı. Evet. Gayet güzel şeyler çıkıyor. Ben güzel şeyler hissettim yayda. Bakalım neler çıkacak devamında. Aradığın huzur doğanın kalbinde bir yerlerde. Ama bir huzur arayışınız varmış demek ki.
Yani arıyorsunuz. Burada öyle çıktı. Doğayla daha iç içe olmaya çalışın bu aralar. Hava da güzelken bence tadını çıkartın arkadaşlar. Yani çıkın gezin. Oturun çimde yani. Böyle açın bir kitabınızı okuyun. Deniz kenarına gidebilirsiniz. Yine deniz ve doğanın iç içe olduğu yerlerde bulunabilirsiniz. Evet. Bu da aklınızdaki kişiden mesaj arkadaşlar. Size elime takıldığı için aldım hemen. Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Yani sizinle konuşmak isteyen, iletişime geçmek isteyen ya da ilişkinizi yeniden başlatmak isteyen ya da platonik düzeyde bir sizinle ilişki başlatmak isteyen birileri size bu mesajı yolladı. Fakat bu mesajı size yolladığına göre siz bu kişiyi biliyorsunuz. Hatta sizin de sevdiğiniz birisi diye düşünüyoruz buradaki mesajı. Onu da söyleyeyim. Yani mesela evlilikte bir tartışma çıkmış olabilir örneğin. Ve barışmak istiyor eşiniz misal. O da diyor ki nereden başlayacağımı bilemiyorum. Böyle bir kararsızlık içerisinde olabilir bu kişi. Hayatınızda kim varsa sevgiliniz de olabilir, partneriniz de olabilir, her kimse. Evet, Oshazen kartlarına bakıyoruz. Yay burçları. Şunu çekip hemen yüklemeye atacağım bunu. Bunu akrebe de çıktı. Olanaklar, possibilities. Olanaklar çıktı. Hayatınızda birçok olanak var belli ki. Bakın burada siz de bir kartal misali uzaktan böyle bakış atıyorsunuz etrafa. Ben hedefime odaklıyım diyorsunuz. Hedefinize odaklı bir süreçten geçiyor olabilirsiniz ki burada da bir yin yang dengesinden bahsetti. Fakat hedefinize odaklanırken bir huzuru gözden kaçırmış olabilirsiniz. Devamına bakacağım. Sonra tekrardan bir üstünden geçip anlatacağım arkadaşlar. Ama iyi gidiyor gayet. Yay burçları pozitif bir vibe verdi bana. Evet, şamanik şifa kartlarından, <laughs> şifa kartlarından, şamanik şifa kartlarından. Evet. Şimdi aradığın huzur doğanın kalbinde bir yerlerde için, şunun için ekstra bir tarot açmama gerek yok. Böyle pozitif kartlarda şey açmıyorum. Zaten genel bir mesaj. Herhangi bir problem yok. Evet, şamanik şifa kartlarına bakacağız. Bu arada bu durumu ben anlatmıyorum. Kartlar ne diyorsa arkadaşlar onu anlatıyorum. Haberiniz olsun. <coughs> Kötü çıktım, kötü iyi çıktım, iyi yani. Ben kafamdan uydurmuyorum gördüğünüz üzere. Burada kartlarımız var. Onlar bana konuşturtuyor. Arkadaşlar ruhların bir araya gelişi geldi buraya. Hani böyle şey gibi, ruhlar konseyi gibi bir şey çıktı burada. Ruhlar konseyi.
Sizinle ilgili bir konuda, bu sizin hayat amacınız da olabilir bu arada. Hani böyle çok önemli olan sizin için ya da sizin hayatınızı değiştirecek bir konuda. Burada ben desteklendiğinizi, bu hani bir araya geliş, bu size destek amaçlı bir araya geliş olarak bunu yorumluyorum arkadaşlar. Bakalım, zaten devamına da bakacağız. Sonra ben çeşitli çıkarımlar tekrardan yapacağım. Ayın döngüleri kartlarına bakıyoruz. Aa, vallahi döndü, gördünüz. Değiştirilmeyecek hiçbir şey yoktur. Bir şeyleri değiştirmekte değişmemesi için direniyor olabilirsiniz. Çünkü içinde mutlu olabilirsiniz. Konfor alanınız olabilir sizin o. Fakat değişken ay bize her şeyin değişeceğini, her şeyin bir gün değişebileceğini ve daha esnek olmanız, bu konuda da daha esnek olmanız konusunda sizi bilgilendirmiş yaylar. Gerçi siz koşullara uyum sağlarsınız. Bakın dalgalı bir deniz var. Bu dalgalı denizdeki bir gemi olarak kendinizi düşünürseniz burada sizin o rota belirlemeniz çok bir işe yaramaz fırtınada. Akılıp takılıp gidersiniz yani oraya. Hayatınızda bir fırtına olduğundan bahsetmiyorum ama olası bir fırtınada akışa teslim olmak durumundasınız. Her şey değişir. Fırtınaya ben müdahale edeceğim, dur şimdi mistik güçlerimi kullanacağım diyemezsiniz arkadaşlar yani burada. <laughs> Onu demeye çalışıyorum. Evet. Dişil enerji kartlarına bakıyoruz. Bu güzel şöyle bakır laminasyon yapılmış. <laughs> Dişil enerji kartlarına bakacağız. Kızım çıkar mısın ayağımın altından? Paskalya. Şşt. Kızım çık. Aa, kuyruğunu sallaya sallaya dolaşıyor altında. Huylanıyor insan yahu. Öz varlık. Öz varlık çıktı arkadaşlar. Okuyorum. Artık kendini yok sayma ve başkalarının da bunu yapmasına izin verme. Kendini sev. Başkalarının sevgisini memnuniyetle karşıla ve hisset. Evet, burada bir direniş var yani sizde. Şu anda hani ben bir direniş hissettim. Şurada hissettim. Burada şurada hissettim arkadaşlar. Çünkü bir huzur arayışındasınız. Bir şeye direniyorsunuz ve bu sizin huzurunuzu kaçırıyor sanki. Fakat bu hani çok negatif bir olay olarak düşünmeyin. Hani hayatın genel akışında bir şeylere böyle takılıp kalıp kontrolünüzün altına almak istiyor olabilirsiniz. Fakat ay kartlarımız dedi ki değişir yani dedi, bir fırtına çıkar, altı üst alabora.
Bu esnekliği kazanman lazım dedi. Yani bu serbestliği kazanmak lazım dedi. Burada da kendini yok sayma diyor. Hani işe güce çok takılıp böyle aşkmış mevzuna çok takılıp kendinizi mi unutuyorsunuz? Biraz kendinize dönün. Buradaki huzur arayışını ve dengenizi, bakın denge de şu anda dengeye de varıyoruz. Dengenizin ne durumda olduğunu. Evet arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Sizi dengeleyen bu enerji akışı, bu yin yang döngüsü bozulmuş gibi görünüyor. Bakın tamamen hani böyle kötü bir manada söylemiyorum. Hayatın sürüncemesine takılıp bu dengeyi göz ardı etmiş olabilirsiniz. Örneğin iş hayatındaki kadınlar çok fazla eril enerjiyle doluyor. Misal. O anlamda söylüyorum. Bu dengeyi de burada birazcık kaçmış gibi hissettim. Onu da söyleyeyim. Burada bir dengeyi sağlamış olabilirsiniz dedik ama burada kaçmış gibi görünüyor arkadaşlar. Ama ikisinden biri, ya eril ya dişil enerjinizin birisi dengeyi şaşmış gibi. Ya da iyi düşünme yanınız, pozitif bakış açınız ve negatif bakış açınız. Bunlar birbirine böyle birbiriyle savaşıyor ve biri galip geliyor gibi. Bunları dengelemek için alma verme dengesine dikkat edin arkadaşlar. Hayatın her alanında dikkat ederseniz ve dişil eril enerji dengeleme çalışmaları, meditasyonları yaparsanız bu sorunu çözebilirsiniz. Bu arada çakralarınızı kontrol etmenizi tavsiye ederim. Kendini sev diyor. Başkalarının sevgisini memnuniyette karşıla. Başkalarının sevgisine karşı da bu ara kapalı olabilirsiniz sanki. Bana birazcık işe güce fazla takılmışsınız gibi geldi böyle. Hatta orada direndiğiniz bir nokta varmış gibi geldi burada. Ama desteklendiğinizi söylüyor ve birçok imkanınızın olduğundan bahsediyor kartlar. Burada da birazcık da aşk meşk diyor yani. Biraz kendini yani sadece aşk meşk de değil. Aileyle bütünleşme olabilir. Akrabalarla daha çok sık iletişime geçme olabilir. Kendinizi işe güce dalıp hayatınızı şey yapmayın yani. Ertelemeyin. Ne bileyim bir sinemaya gidecekseniz gidin. Ondan sonra bir opera, müzikal, sergi. Biraz böyle kendinizi vakit geçirin. <clears throat> Yanınıza da sevdiğiniz birini alın. Ne bileyim yani. Bir yer keşfedin. Yeni bir yemek yiyin. Bunlar sizin kendinize gelmenize katkı sağlayacaktır. Hatta bakın doğayla iç içe olmanız da bu hususta önemli. Dişi kurt çıktı. İşinizdeki vahşiyi serbest bırakın. Biraz benim dediğimle alakalı. Yani birazcık içinize dönün. Ben kimim? Yani böyle kendinizi sevmeye izin verin. Sevdirtmeye, sevmeye. İçinizde bir vahşi var. Ateş grubu, yay burçları yani. Yay burçlarının dişi kurt olmasında kim olsun?
Değil mi? Yani birçok şey var. Burada da ben aslında şu mesajı aldım. Dişi kurt diyor. Bakın dişi kurt diyor. Demek ki dişil enerjinizde bir azalma var. Ben her türlü mesajı değerlendirmek zorundayım. Her türlü ibareyi değerlendirmek zorundayım. Dişil enerjinize dikkat etmenizi önereceğim. Dişil enerjiniz düşmüş arkadaşlar. Dişil enerjinize dikkat. Yani burada içinizdeki vahşiyi serbest bırakın diyor. İçinizdeki gerçek dişi aslında oldukça vahşi bir dişi olabilir. Buna dönün diyor. Zaten dişil enerjinizi bir keşfedin diyor size. Ki sadece bu demiyor. Bu da demişti hatırlarsanız. Artık kendini yok sayma, başkasının da bunu yapmasına izin verme. Belki başkası da sizi bunu yapmanıza izin vermiyor olabilir. Ama siz yani çok laf dinleyen insanlar pek değilsiniz. Hani şöyle söyleyeyim, kendi bildiğinizi okursunuz genelde. O yüzden söylüyorum. Kendini sev, başkalarının sevgisini memnuniyetle karşıla diyor. Yani bu dişi, bu da dişil enerji kartı. Burada da dişi kurt çıktı. Demek ki dişil enerjinizle ilgili bir takım problemler var. En basitinden arkadaşlar, birazcık böyle çok basit ama belki ne bileyim kimine saçma gelebilecek bir şey olabilir ama kırmızı ruj arkadaşlar. Kırmızı ruj ve ojeyi kullanın. Bakın gerçekten söylüyorum. Çok etkili. Kendinizi gerçekten daha fazla dişi hissediyorsunuz. Ve hani dişilikte bütünleşen bazı kıyafet parçaları vardır, giyim parçaları vardır. Örneğin çok basit bir tabirle etek. Etek gibi parçalar, yani pantolon yerine daha çok etek, ne bileyim topuksuz ayakkabı yerine daha çok topuklu. En azından böyle dış görünüşünüzü birazcık daha kadınsılaştırmayı denerseniz o yola girmiş olacaksınız. Bakın hemen yakalayacaksınız demiyorum. O yola girmiş olacaksınız. Mesela iç giyim seçimlerinizde de daha kadınsı parçalar tercih edebilirsiniz. O yola girdiğinizde daha böyle hissetmeye başlayacaksınız o enerjiyi ve belki sizi daha çok hakimiyeti altına alabilir diye bir tavsiye vereyim. Erkekler için de, erkekler de dişil enerjisinde eksiklik hissediyorsa, hani böyle birazcık körelmiş gibi hissediyorsa, ne bileyim sanattan, sepetten uzak duruyorsa, işte çok böyle erkek erkek tabir edebileceğimiz işlerle uğraşıyorsa, onlar da birazcık böyle sanat, müzik, resim, el işleri, yemek yapmak, ev işleriyle uğraşmak gibi faaliyetlerde bulunabilir. Yine aynı şekilde erkek için de kişisel bakım bence çok önemli.
Kişisel bakımlarına, böyle fiziklerine vesaire daha çok önem verebilirler. Ne bileyim, bir saç değişikliği yapabilirler. Evet, bu şekilde. Yıldız tohumu kartlarına bakacağım. Yine biraz fazla uzattım galiba ben. Bazen çenem açılıyor. Burada enerjimi bitirmek istemiyorum ama. 2 tane çıktı. Nefes arası, evet. Gizli dünya. Bunu atlatacaksınız. Yeni çözümler, başlangıçlar. Burada da possibilities o demişti zaten. Olanaklar çıkmıştı. Bakın arkadaşlar, bir şeyde tıkanmış hissediyorsanız tıkanmadınız aslında. Kafanızda tıkandınız. Öncelikle tıkandım düşüncesini kestirip atın. Öncelikle bu düşünceden kurtulun. Sonra yapacağınız ikinci şey var. O da olanaklara bakmak. Başka olanaklar. Başka olanaklar ya da başka yollar, yöntemler. Bakın yani olay budur. Yıldız erkek kardeşler. Horus enerjisi, koruma, sadakat, emniyet, güven. Koruma, sadakat, emniyet, güven. Güven duygusu çok önemli. Yani böyle kendinize güvenin, insanlara güven verin. Sadakatte bulunun, sadakat gösterin. Gerçekten bunlar önemli şeyler. Bakın bunlar kaybolan değerler ama birini koruma içgüdüsü. <clears throat> Mesela <clears throat> eril enerjinizin düştüğünü hissediyorsanız örneğin böyle birini koruyun arkadaşlar. Korumaya alın böyle. Bir hayvan bile olabilir. Ya da kadınınız olabilir mesela. Onu koruyun. Böyle kanatlarınızın altına alın vesaire. Hani bunlar daha böyle eril enerjiyi arttıran faaliyetler. Hayvanın ruhu kartlarına bakalım. Bakalım yay burçları için hayvanımız da çıkacak. Hayvanımız. Allah. Ben kendim seçeceğim. Biraz kontrolsüz gitti. Aa, ilginç bir hayvan çıktı size. Kunduz ruhu. Sağlam bir temel kurun. Her konuda. Biraz şey olabilir sanki sizin hayatınız. Gelip geçici. Takılmalık. <laughs> İlişkilerde demiyorum, her şeyde bakın. Hani işi yapıyorsunuz, aman zaman geçsin ya, boş ver işte. Biri var hayatınızda, ya boş ver işte takılıyoruz. Hani işte mesela güzel bir yemek gibi, ya boş ver ye gitsin işte kafası. <laughs> Orada diyor ki işte de işte iş söyledim mi? İşte bir iş yapılacak, ya boş ver hallederiz ya hallederiz boş ver diyorsunuz ya örneğin. Burada diyor ki sağlam temeller kurun. Başka da bir şey demiyorum, siz anladınız. Evet, tanrıça kartlarına bakıyorum.
Şlaps diye beni al dedi. <laughs> Şlaps demeyi çok seviyorum, kusura bakmayın. Hathor, alıcılık. Aa, bakın alıcılık çıktı. Alıcı enerji. Demek ki neymiş? Dişil enerjiniz düşmüş. Almak için kendine izin ver. Bu ön sezini, enerjini ve başkalarını verebilme kabiliyetini arttıracaktır. Erkekler için de söylüyorum. Duygusal yönünüzü geliştirin, geliştirin, geliştirin. Dişil enerjinizi geliştirmiş oluyorsunuz. Dişil enerjinizi geliştirince ne oluyor? Kadınları daha iyi anlıyorsunuz. Kendinizi de daha iyi anlıyorsunuz aslında. Evet, kadınlar da zaten ben vereceğim, onu ben yapacağım, ben hallederim, ben yaparım. Almak için kendine izin ver. Bu ön sezini, enerjini başkalarına verebilme kabiliyetini arttırır. Hep verici olmayın. Birazcık da alın yani. Kadınlar artık çok verici. Kadın vermez ki. Kadın dişil enerji olarak alıcıdır. Alıcıdır yani. Alır. Verileni alır. Kadın yapısı itibariyle dişil enerjisi daha yüksek olarak düşünürsek alır. Aldığını büyütüp geri verir. Kadın budur. Şöyle melek kartlarından, günlük melek kartlarından size mesaj ne? İlişki. Öncelikli ilişkin kendinle ve Tanrı'yladır. Ve diğer ilişkilerin hepsi oradan çıkar. Bir ilişkiyi kendine çekmek, iyileştirmek veya dengelemek için sevgi dolu yaratıcına daha sıkı sokul. İçeride güvende ve sevildiğini hissettikçe diğer ilişkilerinde güzelleşecek ve zenginleşecek. Burada da bu konudan bahsetti. Öncelikle kendini sev, kendi içine dön, kendini keşfet. Ardından zaten sevgiye daha açık olacaksın diyor. Evet yay burçları, kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Umarım beğenmişsinizdir bu arada. <laughs> Hani beğenmediyseniz de beğenmeyin. <laughs> Onu da söyleyeyim. Evet, desteğiniz için teşekkür ederim. Yine destek olmaya devam ederseniz mutlu olurum açıkçası. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.